Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Binance'in yeni Launchpad'i Saga'yı inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hepsi üstüne tımlardır. Kesinlikle imzası değildir dostlarım. Burası kendi Binance'ın duyuru ekranı. Burada arkadaşlar Binance Launchpool'la Saga ile tanışın, BNB ve FDUSD Stake ile farmdan arkadaşlar gelip Saga Coin kazanabiliyorsunuz. Önemli kısmına tekrardan değinmek istiyorum. Binance burada bahsedilen token listeleyen ilk platform olacak ve ticaret şu tarihten itibaren başlayacak. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 Nisan'da arkadaşlar bu token farming'i başladı. Bu tokenin belirtilen zaman çizelgesinden önce satış sunulduğu yönündeki tüm iddialar yanlış reklamdır. Fonlarınızın güvenliğini sağlamak için lütfen kendi araştırmanızı yapın kısmından doğrudan arkadaşlar gelip Binance'in kendi ekranından zaten farming'in başladığını gelip görüntüleyebilirsiniz ve arkadaşlar BNB ve FDUSD Stake ile Saga Coin kazanabilirsiniz. Binance L1'lerle başlayacak bir L1 olan Binance Launchpool Saga ile ilgili 51. projesi olduğundan bahsediyor dostlarım. Kullanıcılar 5 Nisan itibariyle çiftlik yapmak üzere, yani farming yapmak üzere 4 gün boyunca Saga tokenlerini toplamak için BNB FDUSD'lerini ayrı olarak stake edebileceklerinden bahsediyorlar. Binance arkadaşlar Saga'yı 9 Nisan'da listeleyecek. Saga Bitcoin, Saga USD, Saga BNB, Saga FDUSD ve Saga TR ticaret çiftleri ticareti başlayacakmış. Burada arkadaşlar Saga etiketleri uygulayıcıdan bahsediyor. Burada token adını, maksimum token arzını, Launchpool token ödüllerini, ilk dolaşan arz kısmını ve KYC gerekli, zaten bunu zaten biliyorsunuz dostlarım. BNB havuzuna ne kadarlık bir saatlik sabit limit olduğunu ve FDUSD havuzuna ne kadarlık bir sabit limit olduğunu gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. BNB arkadaşlar daha çok kazandırıyor bunlarda. Bunun bilgisini vereyim sizlere. Burada BNB stake'ini ve FDUSD stake'ini arkadaşlar gelip alacağınız ödülleri gelip görüntüleyebilirsiniz. BNB için %80'lik bir kısım ayrılmış. FDUSD olarak da %20'lik bir ödül ayrıldığından burada bahsediyor dostlarım. Gelip buradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar size sağ tarafa telefon ekranımı yansıtacağım. Mobilden de arkadaşlar nasıl Launchpad'e katılabileceğinizi size adım adım göstereceğim dostlarım. Evet arkadaşlar, şu an Binance'imi açmış oldum. Sağ taraf zaten görüyorsunuz. Şu an telefon ekranımda yansıtıyorum buraya. Burada arkadaşlar sol üstteki Binance kendi logosuna tıklayarak ana sayfaya kısa olarak gelip Launchpad'e ekleyebilirsiniz. Gelip buraya arkadaşlar Launchpad'e tıkladığımızda Saga'yı arkadaşlar görebiliyorsunuz. Şu an farming dönemi başladı arkadaşlar. 3 gün ben bu videoyu çektiğimde 3 gün arkadaşlar 7 saat var farming bitmesine kalan süre olarak toplam ödül zaten burada gelip görüntü ve toplamda 4 gün süreceğini burada arkadaşlar bahsediyorlar. Yine aynı şekilde BNB ve FDUSD stake ederek arkadaşlar gelip bu Saga Coin'i almaya hak kazanıyorsunuz dostlarım. Bir önceki projemiz Ark'tı zaten.
Gelip bunu da görüntüleyebilirsiniz dostlarım. Dediğim gibi gelip arkadaşlar ana sayfa kısmından Launchpad kısmına tıklayarak gelip buradan Saga Farming'e başlayabilirsiniz. BNB ve FDUSD stake ederek bunları arkadaşlar yapabiliyorsunuz. Şimdi buradan çıktığımızda piyasa kısmına gelip öncelikle BNB alarak arkadaşlar gelip farming'e bırakabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar bir daha hemen şöyle göstereyim sizlere. Buraya gelip FDUSD yazıyorum. Bu da arkadaşlar kendi USD'nizi gelip FDUSD'ye çevirerek arkadaşlar gelip FDUSD'den de farming'e katılabilirsiniz. BNB ve FDUSD olarak şu an iki tane kısımdan farming'e katılabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, zaten mobil kısmından size göstereceğim bu kadardı. Şimdi arkadaşlar tekrardan bilgisayar ekranı. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ben arkadaşlar kendi BNB'lerimi stake ettim. Farming'i bıraktım. Gelip buradan da şu ana kadar gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi alınmamış ödüller kısmında arkadaşlar şu an kazandığım ödülü gelip görüntüleri bu şekilde gelip buradan alabilirsiniz dostlarım. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan bilgisayar ekranıma geri dönelim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz tekrardan mobil ekran, masaüstü ekranıma geri döndüm. Burası arkadaşlar dediğim gibi Binance'ın duyuru kısmındaki Saga ile alakalı belli başlı bilgileri size göstermek istedim. Siz de arkadaşlar açıklama bırakacağım linkten gelip hepsine erişim sağlayabilirsiniz. Kendiniz inceleme yapabilir ve arkadaşlar Binance'in 51. Launch Pool'u Saga'ya arkadaşlar BNB FDUSD stake ederek farming'e başlayabilirsiniz. Burada arkadaşlar siz bu 4 günlük boyunca farming'i yaptığınızda BNB FDUSD'nin stake'i bıraktığınızda burada arkadaşlar gördüğünüz gibi 9 Nisan'da listeleyecek. Siz de arkadaşlar önceden bu tokene sahip olmuş olacaksınız ve listelendiğinde isterseniz satabilir, isterseniz tutabilirsiniz dostlarım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.